Şey diyorum.
Bakayım Türkler mi? Abi Vegas falan kesin Türktür de. Bu ne lan? Burada söyler falan diyor. <laughs> Mo. Bana bakayım. Yok, Türk değiller Taner. Belaruslular.
Ne oldu? Bak. Baksana şu. Aa, gel hadi gel. Tamam.
<laughs>
Saçmalık. Saçmalık. Arka.
Öyle ama ya. 67 vurdum Taner. Oy Taner, ne yaptım ben?
Sen
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Bomba sende.
ya.
Aha. Şaka matik. Pit. Pit pit SSC. İşte bu. Aa ne? One Taner, one Taner.
Orada mı?
Evet, İşaretleyeceğim adam vuramadım. Ona bak. Aa. Bombayı kuramadım. Ne oluyor be? Adam gelmiş ki Taner ne yapıyorsun ya? Taner ele almazsan lan.
Nerede?
Ya git bombayı kur be. Üf, ölmek mal gibi. Reload at bir tane. Belki vuramam falan. Aha gördün gördün. Sol üstte sol üstte. Taner var ya.
Ne oğlum sprey yap.
Ben 3 kez gördüm adamı, sen en sonunda gördün.
Göremedim ne yapayım. Ben de sıkıntı var, renk şey yapıyor. Yine yakın yapıyor.
Ben gir oradan. Ya adam bana göstermiyor ki be. Aa.
Şöyle gerizekalı CS videoları var ya, böyle kalp koyuyor böyle no scope AWP.
Biliyorum.
Bunlar leş
Çoğu fake onları.
diyor mu?
Tamer soldaki adam ya, Tamer sen benle gel ya, yeter artık ya. Soldaki adam beni vuruyor, Tamer yok. Solda solda sol altta sol alt sol alt sol alt, neresi Tamer?
Dur dur dur. O önemli.
Yok orada yok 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 yok.
Sağda da.
Olmadı biliyorum, veriyorum infosunu sana.
Pardon pardon. Tamam. Tamam.
Sonra.
Sen de mi geleyim?
Evet. Sağdan pikleyeceksin, tamam mı? Pikle.
Geçti.
Geçti mi?
Herhalde. Evet geçmiş bak. Koru beni. Hemen buraya bakıyorum. Oraya bak sen.
Efendim? Sonra lan bitiyor şimdi. Tamam.
Uy. Verme bana.
Bilme tabanca geldi ya.
Ya.
Low da adam.
Uzakta ne iş var ya?
Low da adam.
Ay.
Yarın öğle arasında izleriz.
Ha?
Öğle arasında izleriz. Kaçıncı ders beden?
2-2.
Değil misin?
Evet. Oy Tamer.
Oy!
Oy. O neydi be?
Ne yapıyorsun şerefsiz?
<laughs>
<laughs>
Ben 4'ü 3'te vuramıyorum oğlum böyle ya. Ondan sonra olması lazım. Bak şimdi ama pompalı taktım içeride.
Bak ben de no-scope SSG yapacağım. Bak izle.
He he yapar.
O videodaki gibi böyle adam zıplıyor böyle pat vuruyor öldürüyor.
Ben sana yaparım.
<laughs> Oo. <laughs>
Ha no scope sesçiye bak.
Orada önde önde. Önünde. Ay.
Şu ses geliyor ha.
He.
Kesin oğlum ya.
Yap.
Sus sus.
Oy. Oy.
Hadi bakayım.
XANTARES. XANTARES.
Bak al sana no scope.
Ne?
Silahımı al.
Hadi yapalım.
Tarama silahı da tarayacağım ha. Anta.
Bu silah var.
O değil ya. Pompalı var bir yerde. Körüm. <laughs>
Ne?
Hadi be. Hadi be. Silahımı al Tamer. Sağda var. Sağda var. Sağda sağ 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 nere? Alo çocuk sağ. Tamer herkes rezilliğini gördü.
<laughs>
Aa.
Ya konuşma.
Çöp.
Skop açtık orada.
Tamer mal gibi oynadın.
Allah.
Ay ya Magi'yi çekecek.
Ne olduğu söyleme. Tek da oldu.
No scope attım ben. Sen atamadın. Ben orada no scope denerdim.
Ne yapayım?
Gördün mü? Ha, did you see that? Ha? Yo nigga. What's up nigga? Ha. Tamer. Hadi be.
Aa! Bıçak atıyordum ya. Apartmanda içeride.
Gördün mü lan beni?
Aa, adam sandım.
Nasıl tarıyor beni?
Benim benim. <laughs> Tiplere bak.
1300 diye vurmuş şey AK'li leş gibi oynadım. Al şunu hadi al ağlama.
Cidden benim mi oldu şimdi?
Low. Ya Tamer 73 vurdum adama ya. 73 low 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 last low. Please Allah. Allah'ını seveyim al. Hadi hadi koş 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 koş. Bir canı var, bir canı var. Sağ sağ. Sağ bak kuruyor bomba side'da. Side'da diyorum, sen sola bakıyorsun. Sana ne info veriyorum lan side'da adam. Bak görüyorum kafasını.
Görmedim lan.
Adam takkesini gösteriyor, takke takke.
Ya.
Para kalmadı.
Var bak elime. <laughs>
Mal.
Tamam oyna sen.
Hayır.
Koş öl, koş öl sen. Ben de
He, sen de aynı.
izle.
Low Tamer 66 vurdum. El almazsan yemin ederim söverim. Bak Ezde yazdım Tamer.
Ya öyle yap.
Sağ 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 sağda. Tek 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 tek. Heh.
Aa lan.
Sakince.